Hem savunma sanayinde bilimsel gelişmelerin e, Türk milli sanayine katkıda bulunması açısından hem de Türkiye'nin bekası açısından en kritik kurullardan birisi. Savunma Sanayi İcra Komitesi. Orada da çok önemli kararlar aldık. Genelkurmay Başkanımızla, Milli Savunma Bakanımızla ilgili savunma sanayi müsteşarlığı yetkilileriyle ve Türk Silahlı Kuvvetleri yetkilileriyle Türkiye'nin savunma sanayinde yeni bir anlayışla, yeni Türkiye'nin kendi savunma sanayini inşa edeceği anlayışıyla çok önemli kararlar aldık. Çarpıcı birkaç kararı burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Milli muharip uçak, yani savaş uçağı, milli savaş uçağı ile ilgili olarak bir proje olarak daha önce alınan karar çerçevesinde ön tasarım aşamasına, yani en kritik aşamaya geçilme kararı aldık. Yani şu andan itibaren savaş uçağı projemizin, Türk markalı savaş uçağı, milli savaş uçağı projemizin tasarım aşamasına geçilmiş bulunuyor. İnşallah iki bin yirmi üç yılında ilk prototip üretimini de gerçekleştirmeye kararlıyız. Yine uydu fırlatma sistemi ki uzay teknolojisi açısından son derece önemli ve stratejik bir adımdı. Bu projenin de süratlendirilmesi, ivme katılması konusunda prensip kararına vardık. Milli Piyade Tüfeği, M P T, Milli Piyade Tüfeği'nde de ilk aşamada otuz bin üretim olmak üzere seri üretime geçiyoruz. Ve yine Türkiye'nin de ortağı olduğu F otuz beş en gelişmiş savaş uçağı teknolojisine sahip olan savaş uçaklarından önümüzdeki yıllarda toplamda yüz tedarik edeceğiz. dört savaş uçağı daha sipariş etme kararı aldık. Savunma Sanayi Komitesi'nde aldığımız kararın esası şudur. Artık savunma sanayi millidir, milli olacaktır ve milli bekamızın altyapısını oluşturacaktır. Milliyetçilik, vatanperverlik Ankara'da kapalı topla-, toplantı odalarında nutuk atarak yapılmaz. Gerçek vatanperverlik, gerçek bağımsızlıkçılık, gerçek cumhuriyetçilik ancak ve ancak Türkiye'nin kendi milli savunma sanayini kurmasıyla mümkün olur. Sayın Bahçeli'ye buradan sesleniyorum. Bugün grup konuşmasında yine bir takım iddialarda bulundu. Kendi başbakan yardımcılığı döneminde Türkiye bırakın kendi tankını, kendi uçağını yapmayı hayal etmeyi, başka ülkelerin envanterinden çıkan silahları almak için hibe peşindeydi. Tank modernizasyonu için İsrail'e muhtaçtı. Şimdi hiçbir namerdin önünde boy eğ, boyun eğmeyecek ve kendi milli savunma sanayini kurmuş bir Türkiye var. İşte yeni Türkiye bu.
Bilim, milli savunma ve bu stratejik toplantılar yanında Türkiye'nin vicdanını yansıtan çok önemli bir toplantıya daha katıldım. AFAD'ın kuruluşunun beşinci yıl dönümü. Her zaman vurguladık. Devlet olmak iki şey gerektirir. Şefkat ve kudret. Şefkati olmayan devletler tiranlaşırlar, kudreti olmayan devletler acizleşirler. Bilim Teknoloji Yüksek Kurulu'nda aldığımız kararlar, Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde aldığımız kararlar, kudretli bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti için alınan kararlardı. AFAD ise vicdanlı ve şefkatli bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dünyaya yansıyan güler yüzüdür. AFAD beş yıl içinde daha önce birçok farklı bakanlıklara, kurumlara dağılmış bulunan fonksiyonları birleştirerek oluşturduğumuz yeni bir yapı. Ve bizim vicdanımızı temsil ediyor. Bizim merhametimizi temsil ediyor. Mazlumlara dönük olarak uzattığımız eli temsil ediyor. Ahi Evran'ın, Hacı Bektaş Veli'nin felsefesini temsil ediyor. Aşını, kapını, sofranı açık tut diyen, elini açık tut diyen Ahi Evran'ın, bir olun, iri olun, diri olun diyen Hacı Bektaş Veli'nin. İşte kudret bir olmakladır, iri olmakladır, diri olmakladır. Merhamet ve şefkat elini, elini, kapını, sofranı açık tutmaktadır. Biz tarihten aldığımız bu felsefeyi çağdaş dünyaya, küresel dünyaya bir vicdan dersi olarak okutuyoruz.